Etkili taze zencefilli grip çayı nasıl yapılır? Bağışıklığı güçlendiren ağız ve boğaz enfeksiyonlarına karşı etkili grip çayı tarifi sizlerle. Yaklaşık yarım litre kaynar suyun içerisine bir tatlı kaşığı adaçayı, ceviz büyüklüğünde olan küçük küçük doğranmış yaş zencefil ve bir tutam karanfil ekliyoruz. Ağzı kapalı yaklaşık beş dakika demlenmeye bırakıyoruz. Bu çay tarifiyle nezle ve gribal rahatsızlıklara karşı güçlenirken özellikle karanfil enfeksiyonları giderecek antimikrobiyal etkiye sahiptir. Zencefil ve adaçayı da viral hastalıklara karşı çok etkili bitkiler olup bu çay tarifiyle gribe karşı kendinizi ve ailenizi korumuş olacaksınız. Tüm bitki çaylarında önerildiği gibi bu çay tarifi de günde iki bardaktan fazla tüketilmemelidir.